Esra Emin, yirmi dört yaşında, Doktor İsmet Emin'in eşi.
İyi misiniz?
Onu ben öldürmedim.
Neden kaçıyorsunuz o zaman?
Her şey Bora'nın suçu.
Bir ilişkiniz olduğunu kabul ediyorsunuz yani. Hocanız biliyor muydu?
Sanmam. Onun hastalarından başkasını gözü görmüyordu. Bilseydi de umursamazdı herhalde.
Peki neden kaçtınız?
Sanırım en baştan anlatsam daha iyi olacak. Bir hastam vardı. Berna Hanım. Ölmeden kısa bir süre önce bana bir şey anlattı. Bundan tam on beş sene önce on altı Mayıs sabahı kocasının intihar ettiğini söyledi. Aslında her şeyi o planlamış.
İntihar süsü vermiş.
Hayır, bir hipnoz uzmanıyla anlaşıp ona elli bin dolar ödemiş.
Aysel Kaşıkçı.
Evet, o da kocasını telkin edip intihar etmesini sağlamış.
Siz de bunu Bora'ya anlattınız.
Evet.
Talih kuşu kondu başımıza, farkında değilsin sen. Yırttık aşkım, yırttık. Yakında çok uzaklara gideceğiz buralardan.
Ne anlatıyorsun sen? Hiçbir şey anlamıyorum.
Sen bu Aysel denen kadının ne kadar ünlü olduğunu biliyor musun?
Duydum da ne bileyim ben, çok mu ünlüymüş?
En azından çok zengin.
Neler var senin aklında?
Kadına şantaj yapmaya karar verdiniz.
Yapmayalım dedim ama dinletemedim. Bir şekilde televizyon programında çalışan birini tanıyormuş. Yapım sorumlusu mu, asistan mı, öyle bir şey işte.
Durumu bildiğinizi söylemek için programa katıldınız.
Evet. Zaten önceden ayarlanıyormuş her şey. Gittiğimde Aysel Hanım beni bekliyordu.
Tamam, teşekkür ederim. Sizin kız bu mu?
Evet.
Aman bir yanlışlık olmasın da.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar teker teker tekrarlattı bana.
Ama sizin amacınız farklıydı.
Berna Hanım'ın anlattıklarını hatırlatacak şeyler söyledim. Sadece on beş sene önceye dediğinde konuya girebildim ama anlayacağından şüphem yoktu.
Sonra da programı terk etti.
Evet, bildiğimi anlamıştı. Bora onu arayıp şantaj yaptı. Yapabileceği hiçbir şey yoktu. Parayı son kuruşuna kadar ödedi.
Siz de paranın tamamını alıp kaçtınız.
Hayır.
Peki neden kaçtınız?
Çok kötü bir şey öğrendim. Şu son aldığım dergiyi nereye koydum gördün mü?
Ne bileyim ben? Odada falandır. Nereye gidecek? Buldun mu?
Buldum Allah'ın cezası, buldum.
Buna mı kızdın?
Başka neye kızacaktım?
Ne var? Sen de evlisin.
İyi de hiç olmazsa ben sana yalan söylemedim.
Sonra da çekip gittim.
Peki neden kaçmaya kalktınız?
Ben bilmem, panik oldum öldüğünü öğrenince.
Sahte pasaportu nereden buldunuz?
Eminönü'nde birinden aldım.
Maalesef anlattıklarınız pek inandırıcı değil. Dosya kapanana kadar buradasınız.
Ama yemin ederim onu ben öldürmedim.
Umarım öyledir. Şimdi şu Berna Hanım'ın bilgileri lazım bana.
Soyadı Yolaşan'dı. Hastane kayıtlarına bakarsanız kolay bulursunuz.